Her ikisi de kamuoyunun çok iyi tanıdığı biri İzmir'de biri İstanbul'da seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden aday olan seçilen örgütümüzde uyum içinde çalışan ve bir süredir bağımsız milletvekilleri olarak görevlerini sürdüren sevgili Cemal Engin Yurtu ve sevgili Salih Uzun'u baba evine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün evine katılmak üzere kürsüye davet ediyorum. Bir yana seni alayım abi. teşekkür ederim. Hiç kimse söylemeden önce ben kendi kendime söyleyeyim. Bizzat kendim söyleyeyim. Ben merkez sağdan geldim. Merkez sağ siyaset geleneğinden geliyorum. 35 yıla yakın siyasi hayatımın tamamı orada geçti. İnanarak yürüdüm o yolda. Allah biliyor ya çok da uğraştım. Peki şimdi Şimdi bilin ki dostlar ben buraya bir siyasi partiden başka bir siyasi partiye geçmeye gelmedim. Ben buraya geçmişime sünger çekerek gelmedim. Ben buraya tümüyle değişerek gelmedim. Sizi değiştirmek için de gelmedim. E peki niye geldin? Çünkü bugün yapılacak tek şey birleşme. Çünkü bugün yapılacak tek şey dayanışma. Çünkü bugün yapılacak tek şey birlikte direnme, birlikte mücadele. Ayrı ayrı değil, birlikte mücadele. Madem madem ki birisi madem ki birisi madem ki birisi bizi bölmeye, bütünüyle muhalefeti bölmeye, parçalamaya, parçalayarak etkisizleştirmeye çalışıyor. Ona inat bütünleşerek güçlenmeye geldim. Değerli dostlar, bugün bir zorunluluk var. Bugün bir zorunluluk var. Nedir o zorunluluk? Çok kısa anlatacağım. Sayın Genel Başkanı bekletme nezaketsizliği içerisinde olmayacağım. Cumhuriyet fikrini bir ulu çınar gibi düşünün. Cumhuriyet Halk Partisi ve benim geldiğim merkez sağ siyaset geleneği o ulu çınarın iki ana dalıdır. Şimdi o dalların birbiriyle rekabet içerisinde olamayız. Şimdi o dalların birbiriyle yarışması içerisinde olamayız. Çünkü cumhuriyet çınarının bırakın dallarını, gövdesine hatta kökünü kurutmaya çalışanlar var. Bir zalim oduncu eline almış baltayı cumhuriyet çınarının gövdesine gövdesine vuruyor. Gövdesine gövdesine vuruyor hınçla vuruyor. Hınçla vuruyor, intikam hissiyle vuruyor. İşte zorunluluk burada. İşte zorunluluk burada. Zorunluluk Cumhuriyeti ve demokrasiyi koruma zorunluluğu. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bugün tarihi bir görev düşüyor. Onun için ben dedim ki ben buraya bir siyasi partiden başka bir siyasi partiye katılmaya gelmedim. Ben bugün buraya tarihi sorumluluğunu yerine getirmeye çalışan Cumhuriyet Halk Partisi'ne tarihi sorumluluğunu yerine getiren bir demokrat olarak geldim. Bir şey daha var. Bir şey daha var. Sadece cumhuriyet ve hukuk mücadelesi yok. Bir de ekmek mücadelesi var. Ben bugün buraya Müslümanım, Müslümanım diye diye Müslümana gavur eziyeti çektirenlerden bu ülkeyi kurtarmak için mücadeleye geldim. Bu gidişatı terse çevirmeye, devranı döndürmeye geldim. Bu devran dönecek. Bu devran dönecek. Emin olun bu devran dönecek. İşimiz çok, yükümüz ağır. Allah yardımcımız olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mucver taşa. Bugün burada Salih Uzun kardeşimle birlikte bize gönlünü açan başta Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve siz Cumhuriyet Halk Partililere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Salih kardeşim de söyledi. Biz Cumhuriyet Halk Partili değildik. Sayın Başkan da benden çok çekti geçmişte. Şimdi de hatta bazı Celiboncu deliler bunu Twitter'da yazmaya başlamışlar. Sen Özgür Özele şöyle söylüyordun eskiden diye. Ne yaptın helalleştin mi? Ben Özgür Özele bir kere daha teşekkür ediyorum. O zaten benden davasını geri çekerek benimle helalleşmişti. Sağ olsun. Biz helalleştik. Ama helalleşemeyenlere soruyorum. Siz Somadakilerle helalleştiniz mi? Siz Ankara Tren Garı'ndakilerle helalleştiniz mi? Siz İliçle, Amasra'yla helalleştiniz mi? Siz en son Bolu'da 78 canla helalleştiniz mi? Siz daha geçen haftalarda intihar eden, mülakatta elenen mert evladımızın ailesiyle helalleştiniz mi? Biz Salih kardeşimin de dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisine asla CHP'yi kendimize benzetmeye gelmedik. CHP'ye de benzemeye gelmedik. Biz sarı saçlı mavi gözlü dev adam Mustafa Kemal Atatürk'ün partisine geldik. Ve en önemlisi biz demokrasinin, dayanışmanın gücün, iradenin ve kurtuluşun son kalesi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldik. Onun için öncelikli olarak bütün Türkiye'deki Cumhuriyet Halk Partililere çağrıda bulunuyorum. Öylesi bir dönemdeyiz ki sen benden büyüksün, ben senden küçüğüm kavgasını yapacak dönemde değiliz. Sen beni yeneceksin, ben seni yeneceğim kavgasında hiç değiliz. Hacı Bektaş İveli'nin dediği gibi bir olma, iri olma, diri olma zamanındayız. Yoksa başımızda öyle bir adam var ki adı Recep Tayyip Erdoğan bizi öyle bir hale getirmek istiyor ki ya benimsin ya kara toprağın dedirtmeye çalışıyor. Biz buraya niye geldik? Ne senin olacağız Erdoğan ne de kara toprağın Mustafa Kemal Atatürk'e asker olacağız. Hepimize soruyorlar. Özgür Çeliğe de, Özgür Özel'e de buradaki CHP milletvekillerine de soruyorlar. Siz korkmuyor musunuz diyorlar. Siz yığılmıyor musunuz diyorlar. Sizin cesaretiniz nereden geliyor? Siz nasıl bu kadar cesursunuz? Biz de diyoruz ki biz korkuyu Kerbela'da bıraktık. Ve en önemlisi biz söz verdik. Saraylarda yaşayan Yezid olmaktansa Kerbela çöllerinde Şehit Hüseyin olacağız dedik. Onun için bu korku imparatorluğunun yaratıcısına sesleniyorum. Bu tek adamlık sevdasıyla baskı ve zulüm düzenini kurana sesleniyorum ve Silivri'dekiler adına sesleniyorum. Zulüm denizinde yüzemez gemi batırmazsak bize yazıklar olsun. Suçsuz yattığımız zindanda sizi yatırmazsak bize yazıklar olsun. Bu duygularla tekrar Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'e ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin siz kıymetli üyelerine bizi aranıza kattığınız için teşekkür ediyoruz. Biz sadece araya yeniden katıldık. Çünkü 14 Mayıs 2023'te Sayın Genel Başkanımın da dediği gibi CHP'den vekil aldı, vekil seçildik. Aver Mutluluk kanalı başta olmak üzere jeliboncu deliler bunu anlamasa da biz CHP'nin biz CHP'nin helal oylarıyla seçildik. O oyu harama çevirmeyi Allah bize nasip etmedi. <laughs> ve ve son olarak çevat, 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 çevat. Ve son olarak şunu söylüyorum. Biz Cumhuriyet Halk Partisine kalk dediğinde kalkan, otur dediğinde oturan Gel dediğinde gelen, git dediğinde giden, konuş dediğinde konuşan, sus dediğinde susulan tasmalılardan olmak için değil, güçlü bir irade için geldik. Zaferimizle, seferimizle kutlu olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Bir de el kaldıralım.